Şimdi arkadaşlar bu hafta yeni bir seriye başlıyoruz. Galerici al-satçı otopazarı. Şura komple galeri al-satçı, tamam mı? Bunların seriyle başlıyoruz. Buranın şuradan başlayalım. Şimdi videoya başlamadan önce küçük bir ricam var arkadaşlar. Kanala abone olursanız sevinirim. YouTube'un çalışma prensibi kanala sinyalle, izleyicinin verdiği sinyalle doğru orantılı algoritması bu şekilde çalışıyor. Yani izlediğiniz videoya bir beğeni, bir yorum, hype var, onu atarsanız, abone olursanız arkadaşlar o video YouTube tarafından daha çok kişiye öneriliyor. Bir ricamdır, para istemez, tura istemez. Şimdi buradaki bir herhalde otuz tane vardır değil mi abi burada araba? otuz tane arabayı tek parçada çekelim, başlayalım. Bir de galericilere şey soracağım şimdi arkadaşlar. Galeriden araba alınır mı alınmaz mı diye soracağım abi.
Sor abi.
Soracağım. Şimdi Juke'tan başlayacağım, dur. Juke'tan başlayacağım. Juke'a ne diyoruz abi?
altı yüz yirmi beş diyor.
Şimdi bak. Hata boya, hatasız değişensiz. Boya kaç tane abi?
Bir buçuk parça el kadar. Şurada on santim el kadar da baga, e, deponu.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bak. Arabayı ben hatasız boyasız sandım, altı yüz yirmi beş dedi. Şurada el kadar mı var abi?
Evet, şurada on santim boya var. beş düş. Ne düşüyor?
on beş düştük. altı yüz on oldu değil mi abi? Şurada da bir tane boyam var abi. on da buradan kırdık abi.
Bir de kelepçe kafama baltayla vur.
<laughs> on da buradan kırdık. Dümdüz altı yüz.
Hadi bak, aldım diyene altı yüz.
Aldım diyene Nissan Juke. Bak şimdi inceleyeceğim. Arabada başka bir şey yok beyler. Dümdüz aldım diyene altı yüz.
Canavar gibi araba.
Canavar gibi araba.
Arka işletmesi, tüpü, her şeyi yeni.
Her şeyi. Tamam. Şöyle içini bir çekelim. Dümdüz altı yüz oldu beyler. Nissan Juke.
Dört cam otomatik, klima, elektrikli ayna.
Bak. Nissan Juke'un içini görmek isteyen varsa göstereyim. Gördünüz mü? Evet. Full artı full araba. İki parça lokal boya var arkadaşlar. Değişensiz. Kilometre kaçtaydı abi? iki yüz on beş binde. Şöyle içini tekrar göstereyim ben size.
Hiçbir vidasıyla oynanmamış.
Hiçbir vidasıyla falan oynanmamış. iki yüz on beş bin kilometrede altı yüz yirmi beş dedi de.
Aldım diyene altına hayırlı olsun.
Aldım diyene dümdüz arkadaşlar, bak düşmeyecekti. Bunu düşeceği fiyatı söyleyeyim mi? altı yüz yirmi liraydı bunun düşeceği fiyat. on beş şuradan on oradan kırdık. Dümdüz işte altı yüz oldu. Değil mi abi?
Oldu abi.
Numarayı hemen çekelim. Nissan Juke için şu numarayı arayabilirsiniz arkadaşlar. Abi bir şey soracağım. Galeriden araba alınır mı alınmaz mı?
Abi araba galeriden alır. Niye alır? Galeri arabayı alır. Bakımını yapar. Tertemiz her şeyini kitap gibi düzeltir. Öyle satar müşteriye.
Değil mi?
Vatandaş da alacağın araba masraf gelmiştir.
Hmm.
Bakıma ihtiyacı vardır. Sanayiye sokmaz. Satayım yenisini alayım der.
Ya.
Durum bu.
Duydunuz mu arkadaşlar? Fiyatı uygun olunca galeriden araba alınır. Şuradan başlıyor değil mi abi? Fluence'den başlıyor. Ee, burada Fluence var arkadaşlar. iki bin bir, iki bin on bir model A B S, Airbag, klima, klima, Fluence.
İnternette birkaç kişi arıyor şu anda.
Şey bu Expression paket ya. Business mı bu?
Business.
Business değil mi? He.
iki bin on bir Business. iki yüz altı binde.
Tamam. Fiyat ne diyoruz abi buna?
Buna beş yüz otuz diyoruz abi.
beş yüz otuz. Son mu abi?
Değil abi. Aldım diyene aldım diyene yirmi beşte sen kıracaksın. on beşe hayırlı olsun aldım diye.
on beşe hayırlı olsun abi. Şöyle numarasını göstereyim.
Plakasını da göster abi.
Göstereceğim abi. Baksınlar, şey yapsınlar. Almak isteyen adam. Şöyle aha. Renault Fluence. Yanda hemen bir tane iki bin model bir altı on altı valve. İyi. Güzel. Opel Corsa var. bir dört on altı valve. Klimalı G L S. Tamam. Bir değişen üç parça boya var.
iki yüz üç binde.
iki yüz üç binde.
Mal boncuk.
Mal boncuk. Şimdi buna başında iki olan bir rakam derse çok seviniriz. Bak fiyatını bilmiyorum, sormadım.
üç yüz on beşten ilanda.
üç yüz on beşten ilanda.
Olacak son rakamımız bu.
Son rakam.
Bugün aldım yani iki yüz doksan.
Ha. Tamam. Şimdi klimalı.
Klimalı bu araba yani.
Dur.
bir dört on altı var bu.
bir dört on altı tutulanı arkadaşlar, bu Ecotec motorlu.
Ekotek motor.
Bir parça değişen üç parça boya var değil mi?
Bagaj kapağı değişen.
Kilometreye bakın beyler. Gördünüz mü? iki yüz üç bin kilometrede teyip bile orijinal. Kasetli teybi bile duruyor arkadaşlar. Klima düğmesi burada. Ee, her şeyiyle araba bu şekilde.
Klima düğmesi burada abi.
Gördüm gördüm. Gördüm. Buna böyle şey yaparak çalışıyor, gösterdim. Sıralı sistem L P G. Bagaj kapağı mı değişen?
Bagaj kapağı değişen ön üç parça boya ama şaselerde falan en ufak bir şeyimiz yok.
Ben
Şöyle motoru da açayım.
şasede falan bir şey yok. Şu bagaj kapağı değişmiş arkadaşlar.
Dediği haricinde bir şey çıkarsa masrafı burada.
Şu dediğim haricinde bak bir şey çıkarsa diyor masrafı bana ait diyor arkadaşlar. Adam garanti veriyor arabasına, gördünüz mü? Şimdi dıştan boyanmış. Zaten şu renk farkı belli.
Evet. Motor içi.
Hmm.
iki bin on sekizden beri tek elden kullanılan bir araç.
Anladım. iki bin on sekizden beri tek elden kullanılan araç. Ee, A Q.
Akü de sıfır. Bakımları bir yeni. Muayenesi sıfır yaptırıp verilecek. Bu ayın yirmi beşinde bitiyor.
Sıfır yaptırılıp verilecek.
Evet.
Etiketleri etiketleri duruyor ön tarafta. Panelde her şeyi duruyor. Eyvallah. Buna da ne dedik? Numara yazıyor mu bir yerde? Şu numaradan arasa ulaşabilir mi?
Ulaşırlar abi.
Ulaşır abi.
Şu numaradan arayabilirsiniz arkadaşlar. Corsa içinde bak. Fluence'i dedik yani hatasız bir şey. Ee, şu numaradan Corsa'yı da arayabilirsiniz. Corsa şimdi iki yüz doksana iyi oldu. Tamam. Şöyle gidelim. Şuradan şöyle gidelim. Cuku çektik abi. Cuku güzel oldu ama Cuk. Cuk.
Full, Fluence da çek. Bir tane daha var.
Hani? Ha. Anam. Ben bunu çektim sanıyorum biliyor musun abi? <laughs> Dur. Kardeş. Bu da business.
O da business. Bir buçuk parça boyalı.
Bir buçuk parça boyalı iki bin on bir model hatasız demiş abi.
Hatasız.
Kilometre kaçtı abi bunun?
iki yüz yirmi sekiz binde.
iki yüz yirmi sekiz binde fiyat
beş yüz, beş yüz kırk beş lira.
beş yüz kırk beş lira.
Aldım diyene beş yüz yirmi beş hayırlı olsun.
beş yüz yirmi beşe hayırlı olsun diyor arkadaşlar. Bak abi bizim kanala biliyor bizim indireceğimizi abi.
Tek kalem.
O yüzden tek kalem sen düşürmeden kendi malımı ben düşürürüm diyor abi. <laughs> Tamam beyler. Güzel. Business paket. Şöyle. Kilometre kaçtaydı abi?
iki yüz yirmi sekiz binde.
iki yüz yirmi sekiz binde.
Bir buçuk parça boyalı.
Anladım. Güzel.
Hiçbir vidasıyla oynanmamış.
Hiçbir vidasıyla falan oynanmamış. beş yüz yirmi mi dedik? beş yüz, beş yüz yirmi beş dedik.
beş yüz yirmi beş lira.
Cuku çektik zaten. Egea'ya gelelim. Easy paket Egea var burada bir tane. Şunu taktırmış. Fiat Egea Easy demiş.
iki bin on yedi model.
iki bin on yedi model Fiat Egea.
yüz elli dokuz binde.
yüz altmış bin olmuş. yüz altmış binde arkadaşlar bir dört Egea demiş. İşte bu easy paket. Ee, buna ne diyecek bakalım. dört cam otomatiği var. Şimdi şuna bir bakalım.
Değişen yok. Hasar kaydı yok.
Evet abi.
Bir parça tam.
Tamam.
İki parçada el kadar e, lokal boyası var.
Tamam. Fiyat ne diyoruz abi buna?
Buna fiyat e, altı yüz elli beş diyoruz. Aldım diyene altı yüz otuz hayırlı olsun.
altı yüz otuz bin lira arkadaşlar şu Fiat Egea'da abi her şeyini söylüyor işte size. Tamam. Abi her şeyini söylüyor. Hiç şey yapmadan neyi var neyi yok söylüyor.
Şimdi şurası abi. Şimdi şurada I S'e geçeceğiz de. O adam şeye geçti.
iki yüz beş binde dört parça sol tarafta harici hiçbir parçasıyla oynatın.
Oğlan nerede ya? Dur.
Hasar kaydı olmayan bir araba.
Şeyi çekelim. Ayotom'un arabalarını çekelim. iMotors'un. Bir tane Fiat Doblo var arkadaşlar. iki bin on bir model. iMotors'tan bu da.
Ayhan abim.
yüz beşlik, yüz seksen üç bin kilometre, bir altı premium, hatasız, boyasız, bir parça boyalı, hız sabitleme, dijital klima, yokuş kalkış, dört cam otomatiği, ıvır zıvır, sürgü burada var, tavan barları var. Ondan sonra şurada da çift sürgü, tek bagaj kapağı, e, bir buçuk parça boya. Bakalım ne diyorlar arkadaşlar buna. Şöyle ben bir açayım içini bak. Ayhan abi merhaba, hoş bulduk, hoş bulduk. Şimdi çift renk arkadaşlar bu, gördünüz mü? Premium olduğu için çift renk bu.
Hatasız, değişensiz, hız sabitleyici.
Dijital klima var bunda. Hız sabitleyici, dijital klima falan var. Ee, altı ileri şanzıman var. yüz seksen dört bin yüz yirmi iki kilometrede. Gördünüz, bunda böyle koltuğunda falan şey var. Böyle süet kadife gibi döşemesi var arkadaşlar.
Özel, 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 özel.
Premium olduğu için bu fullü yani. Şu, şu hepsinde yok çift renk şeyde. Ee,
bir altı premium en dolu.
en dolusu arkadaşlar, evet onu söylüyordum abi. Ne diyoruz Ayhan abi buna? Hmm.
beş yüz kırk beş diyoruz Uğur abicim.
Tamam abi, beş yüz kırk beş diyoruz.
beş yüz kırk beş diyoruz. beş yüz kırka vereceğiz.
Dur.
Senin adınla gelen, kanalınla gelen değerli kardeşlerimize motor paramız bizden, bir de karnını doyuruyoruz.
Tamam abi. <laughs> Evet. Şimdi numarayı çektik. Tekrar çekeyim ben numarasını.
Ay Grup Otomotiv'den de görebilirler.
Ay, internete de Aygrup Otomotiv yazarsanız görürsünüz. Şimdi şurada bir tane Clio dört var arkadaşlar.
Orada boyası.
Hatasız, boyasız demiş. Kilometre ve ekspertiz garantili iki bin on dört model bir beş D C yüz doksan beş bin kilometrede hatasız, boyasız, eksper garantili demiş. Ee, Ayhan abi şimdi şu arabanın içine bir bakalım.
Bak abi.
Taç paketi iyi, orta paket.
Kaç?
Orta dolulukta.
Eksper garantili abi.
Joy olsaydı çok boş olurdu. Taç, ikon da değil, taç paket arkadaşlar.
Eksper garantili. Bütün araçlarımız eksper garantili abi.
Arabalar eksper garantili arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim.
İstediği yere göster.
Şimdi fiyat nedir Ayhan abi bunun?
Buna da abicim beş altmış diyor, altı altmış diyoruz abicim.
altı yüz altmış diyorsun abi.
Heh.
Bizim kanala ne abi? Tek rakam.
Senin kanala tek rakam abi. Normalde beş almayacağım. Gene senin kanalını ararlarsa beş elli abi.
beş yüz elli bin lira arkadaşlar.
İşte altı yüz elli. Özür.
altı yüz elli bin lira pardon.
Şimdi Ayhan abi sana da sorayım.
Canım.
Galeriden araba alınır mı?
Abi her sakallı deden zannetme bir. İkincisi kardeşim götür göster benim dediğimden hariç bir şey çıkarsa bütün masrafların tarafıma ait diyorsa benim gibi Ay Grubu Otomotiv gibi o vatandaşın o esnaf arkadaşımın arabasını al. Ha ben bilmiyordum komşumun arabası arkadaşımın arabası diyorsa o adam fırıldaktır kardeşim net.
<laughs> Eyvallah abi. Şimdi şurada Europa var. Renault on dokuz. Bu Megane bir motorlu arkadaşlar. Megane bir de bundan motorun aynısı.
bir altı.
bir altı motorlu. bir altı R T bu. bir dokuz mu dedim abi ben?
bir altı, bir altı, bir altı.
Tamam. bir altı motor. Megane bir motorlu.
Megane motor. Megane
Bir parça değişen bir parça boya demiş Ayhan abi. Ee, şimdi Ayhan abi buna var ya bir iki yüz on beş iki yüz yirmi dese muhteşem gider.
iki yüz kırk beş bindi. iki yüz otuz beş bin diyorum. iki yüz otuza bırakacağım. Ee, senin vasıtanla yine gelen değerli arkadaşlarımız gelirse iki yüz yirmi beş bin lira hayırlı olsun.
Tamam abi. Tamam. iki yüz yirmi beş bin lira arkadaşlar. Megane bir motorlu bak. Öbür karbüratörlerle karıştırmayın bunu arkadaşlar. Enjeksiyonlu motor var bunda.
iki bin bir model.
iki bin bir model. Ee, şöyle içini bak. Gördünüz mü içinin döşemelerini falan? Megane bir motorlu arkadaşlar bu. Şöyle göstereyim. Evet. İçini içini görüyorsunuz değil mi? Bunun şeyi kilometresini falan üç yüz kırk binde. Tamam. Hmm, yani asgari ücretli alt gelir grubunun binebileceği en iyi araba Renault on dokuzdur abi bu civarlara.
Tabii tabii aynen öyle.
Vallahi bak.
Bizler gibi gariban arabası.
Gariban arabası. Şimdi şuna da iki yüz yirmi beş bin lira dedi arkadaşlar. Yani abi piyasasını biliyorum ben bunun. Şöyle göstereyim, beş yüz otuz dokuz yetmiş bir. Evet. Şimdi gelelim Tempra'ya abi.
Bir Tempra'mızı çek abi. Tempra Şahin Honda.
Tempra'ya geldik. Abo, üçü de sende mi abi?
Tabii tabii tabii.
Tamam, oraya doğru inelim. Oradan da şurayı çekelim şimdi. Tempra. Vural abi.
Hah. Vur al.
Vural abi.
Etiketler ne kadar duruyor? Gel çek.
Hah. Anlat abi.
Bak abi. Bir tane Türkçe yazı yok. Şuraya çek abi.
Çektim.
Gördün mü abi?
Tamam abi.
Bunu bir tane tempracı da varsa bana, sana söylesin. Aha benim arabamda var desin, çeksin bu etiketi.
Tamam.
Bu orijinal yurt dışı. Türk yapımı değil. İtalyan toplaması. Yani oradan böylece gelen araçlardan.
Evet abi. Evet abi.
Tek parça değişen var. Sol ön çamurlu. Başka değişen yok.
Tempra hakiki İtalyan diyor abi. otuz dokuz kırklar ile plaka. Fiyat ne diyordur bir bakalım.
Makam perdelerine kadar duruyor bak.
Ah he, he, makam perdeleri var şurada.
Koltukları farklı.
Gördünüz mü? Beyler. Koltukları harbiden farklı bunun normal Tempra'lardan. Şimdi şöyle geldik.
Göğüs farklıdır.
Evet.
Balata lambası, yağ eksildim buradan ikaz verir. Radyatörün suyu, cam suyu eksildiği zaman hepsi de çalışır vaziyette.
Tamam abi. Fiyat ne diyoruz abi buna şimdi?
Fiyat tek rakam yüz yetmiş bin lira.
yüz yetmiş tek rakam arkadaşlar. Tek rakam yüz yetmiş bin lira. Şu arabada orijinal Tempra demiş. İtalyan Tempra. Şu Tofaş'a hemen geçiyorum ben. Tofaş neci biliyorsunuz mu beyler? Tofaş'ta yüz altmış bin lira iki bin model Şahin bir dört I E Civic. Şurada Honda Civic var. Ee, iki bin dört model üç yüz elli altı bin altı yüz elli kilometredeymiş. Buna ne diyor Vural abi biliyor musun? Civic'e kadar bende dedi ama. Ne diyoruz abi buna? Ayhan abi ne diyor buna?
dört yüz kırk pazarı.
Pazarlıklı dört yüz kırk. Boya değişen biliyoruz mu? Ha burada yazıyor.
Yaz yaz hepsi var.
Ne diyor? Orijinal orijinal yarım boya yarım boya sök tak değişen orijinal değişen orijinal lokal boya lokal boya orijinal. dört yüz kırk diyor abi bu arabaya. Honda Civic. Arkadaşlar şöyle içini bir göstereyim. Hmm. İçi de bu şekilde beyler. Manuel vites. Şimdi şuraya geçelim. Çektim abi. Şimdi şuraya geçelim. Şu, şu galeriye geçelim. Çektim abi. Hepsini çektim. Arabalarını. <laughs> Şimdi koç, başkan gel gel. Gel ya gel ya.
Daha geldi aldı.
Ali dayı.
Şu, şuna bizim resmini çeksene.
Ya sen zaten meşhursun Ali dayı ya.
Bir dakika ya. Şey nerede? Şey, amcan nerede senin?
Abi görmüyor musun abi? Amcam nasıl göremiyorsun ya? Aha orada oturuyor ya.
Şimdi kardeş nereden başlıyorsun ki?
Abi bizimki burada Broadway'den, Berlingo'dan başlıyoruz ya.
Berlingo'ya kaç diyoruz?
iki yüz on beş diyoruz abi.
Hızlı hızlı gidelim.
iki yüze veririm.
Şunu iki yüze mi veriyoruz? iki bin on üç, iki bin üç model bir dokuz dizel Berlingo iki yüz bin lira arkadaşlar. Ha, numarayı çektim işte size. iki yüz bin lira diyor. Şimdi şurada Broadway orta kasa var. doksan dört model Broadway orijin.
Orta kasaya Bayram abi dört iki yüz otuz mu diyoruz buna?
Aynen abi.
Bu da iki yüz otuz bin lira arkadaşlar.
Yarım yarım lokalleri var.
Broadway.
dört beş parça.
Aman Broadway'de kim boya soracak bilmiyorum ki ya.
Arabanın muayenesi yeni. Tankı yeni.
Abi adam beni arıyor ya.
Ne diye arıyor?
Ön üç değişen mi dedim. Niye değişmiş diyor. Neyden değişmiş diyor.
Güzel çekirdek geldi.
Canım sıkıldı, akşam evde oturuyordum de.
Allah Allah.
La İsmail yok la burada.
Sabah kalkınca bir sanayi kurayım dedim.
Evet, bir gideyim dedim.
İsmail yok burada. Seni var ya aşağıda biri soruyor demine.
Kim?
Aa şu aşağıda.
Ne diyor?
Şey nerede be, onu biri benim arabayı çeksin diyor. Bir zahmet diyor.
Çekeceğim zaten.
Rica ettik diyor. Ama çekirdek on numara ha.
Vallahi var ya, dur para bak.
Şahane çekirdek, şahane.
Çıkışta çıkışta var ya, biraz satın alayım da eve götüreyim ya.
Bırak bu işleri Ali dayı.
La bulamam ki evde bile. Evde. Osman şey, şey ha, ha, Ayhan abi.
İsmail la.
İsmail abi bir gel hele, bir gel Gökçek amca geldi, bir gel bizi çeksin.
Çek çek amca.
<laughs> Gökçek amca diyor.
Şey neydi lan?
<laughs>
<laughs> Uğur Gökçek geldi. Buraya gel ya. Dur hele bizi bir çek. Bizi bir çek hele.
dokuz yüz on abi.
Fırça atıyorlarmış. Ali dayıyla ortak mı çalışıyor diye.
<laughs> Uğur.
Otomatik.
Dur bunu çeksinler.
Bir de daha geçen hafta çektiydik ya.
Bir daha çeksin. Ölürse kim?
Ölürsek mi? Oraya not alalım.
Ölürsen yerini ayrı ayrı gezdiririz ya.
Uğur Bey. Ali Ağa ölürse başı karşıda mezarlık var.
Evet abi.
Bak arada mezarlık var.
Direkt ben oraya gömelim, oradan buraya yine bağırsın.
Mezar <laughs> öbür taraftan buraya çekirdek sana.
Yok tam deplasmana bak karşıya.
<laughs> Hani mezarlık nere abi la? Ha, ora mezarlık mı? <laughs> Ee, buna ne diyoruz patron?
Ona da dört yüz doksan beş diyoruz abi. Yarım parça boyası var. Harici hatası.
bir dört Linea, bir üç Linea Pop iki yüz on dört bin kilometrede dört yüz
doksan beş.
dört yüz doksan beş. Dur numarayı da çekeyim.
Sadece sağ arka çamurda bir lokali var abi. Harici hatası.
Sağ arka çamurda lokali var, harici hatasız diyor arkadaşlar. Evet geldik. Citroen nasıl gitti?
Abi Citroen var ya.
<laughs> Çok kişi aradı mı?
<laughs> Onu yok şeyden.
Oldu.
Zaten akşamına geri verdik onu.
Kardeş bana en az var ya, bana beni sizden sandılar. yirmi kişi mail attı. Abi saksoyu beş lira üstünü vereceğim, ne olur kimseye verme abi. Lan bende değil diyorum, bende değil adamlarda diyorum ya.
Onun plaka iyiydi abi.
Ondan gitti zaten o. Onu <laughs> Buna ne yüz altmış lira arkadaşlar şu ya.
yüz yetmiş yüz altmış sana abi.
yüz altmış. Geçen haftadan bu haftaya fiyatlar düşüyor zaten. Faiz arttı. Bayan arabası la, parası olmayan fakir bayan arabası bu da. Galeriden satılık. Aha. Şimdi gelelim. i yirmi bir dört M P I jump paket yüz yirmi beş bin kilometre iki bin yirmi bir model. Benzinli otomatik demiş arkadaşlar. Boya değişen var mı kardeş?
Abi değişensiz iki parça boyası var.
İki parça boyası var.
Çamurluklarında.
Ne diyoruz buna kardeş?
dokuz yüz on beş diyoruz abi.
dokuz yüz on beş diyoruz buna. Ee, dokuz yüz lira diyor yani. Son dokuz yüz mü diyor buna?
Aynen abi.
Son dokuz yüz arkadaşlar ha, soran oluyor ya. Hyundai Jump. Şu Ege'ye geçelim. Şurada derin bir sohbet koyu şey var la. Derin bir konu var.
Asla kapat.
Abi yirmi çek
Yok. Asla. Hep şöyle yukarı.
Neyi çekelim?
Aynen.
Çekiyorum işte ona, o çekiyorum.
Yukarıdan aşağı doğru kay abi, zaten onlar şey öyle.
yirmi otomatik vites bak ha, soran olursa beyler. Jump paket. Güncel kasa. Benimkinin şeyi.
Arabada motoru, şanzımanı, yürüyeni çok güzel abi.
Benimkiyle aynı kasa arkadaşlar. Burada. Şimdi Ege'ye.
Buna da altı yüz altmış beş diyoruz abi.
bir üç Multijet Egea doksan beşlik arkadaşlar bu. En iyi alınabilecek motor bir üç Multijet'tir arkadaşlar.
Değişensiz bu da. Bir parça lokal boyası var abi. Kapıyla çamurun arasında geçiş var.
Şu kapıyla çamurlarda geçiş var. Buna ne diyoruz?
altı yüz altmış beş. altı yüz altmış beş abi.
altı yüz altmış beş diyoruz. Bir parça lokal boyası var. Şunu da şöyle çekeyim arkadaşlar. Ben iki bin on sekiz Egea Easy Plus bir parça lokal boyası var. İçinde bir göstereyim ben. Ya bunlar galeriden beyler. yüz seksen beş bin dört yüz kırk sekiz. Galeriden araba alınmaz diyorsunuz ya. Şura galerici dolu. Şimdi soruyorum. Buraya hep galerici değil mi abi?
Doğrudur kardeş.
Soruyorum.
Şampiyonlar Ligi abi. Galericiler.
Galeriden araba alınır mı?
Abi galericiye bağlı.
Peki ben sana bir şey söyleyeyim abi. Hiçbir galerici galericiden araba almaz der mi?
Demez.
Ha, o yüzden.
Abi
Ya dur, ters köşe yapma şimdi ya.
al, altını nereden alıyorsun?
Vallahi billah. Ne?
Kuyumcudan alıyorsun değil mi?
Tamam, arabayı da galeriyi.
Arabada galeriden alınır abi.
Elmanın iyisi kasada. O değildi la bu fıkra.
Malın <laughs> Malın iyisi galeriden alınır.
<laughs> O, bu fıkra o fıkra değildi. <laughs> Nereye gitti bizim oğlan ya? Gel.
Araba sahibinden değil sarrafından alınır abi.
<laughs> Şimdi şunu altı yüz otuz beş dedik.
altı yüz altmış beş.
C altı yüz altmış beş Linea.
Buna da dört yüz kırk beş diyoruz abi.
dört yüz kırk beş diyorum, bir üç Multijet Active Plus.
İki parça boyası var harici hata.
En boşun midolusu. Hmm.
Sağda iki çamurlukta boyası.
İki parça boya var arkadaşlar. Değişen yok. Bu seriyi ilk defa alıyorduk. Galeriden satılıklar.
Evet.
iki bin on üç Linea bir üç Multijet Active Plus beş yüz motoru yürüyeni çok iyi diyor.
Motor yürüyeni
Ah. İçinde şöyle göstereyim size beyler. Hmm. Tamam. Bu da bu şekilde. Şurada bir tane Civic L S var. V TEC. Evet. iki bin altı model Honda V TEC. Bundan sonra zaten F D altıya geçiyor. Bu muhtemelen iki bin altının Mayıs öncesi üretilmiş.
iki bin on altının Mayıs sonrası F D altıya geçiyor değil mi iki bin altının? Doğru mu?
Aynen abi.
Benzin. Buna boya değişen nedir bunda patron?
Abi sol ön çamurluk değişen, sol ön kapı boyalı, arkaki çamurlukla arkaki kapı da boyalı.
Fiyat beş yüz seksen bin lira diyor.
beş yüz seksen. Yani iki değişen dört boyası var. Kapı tavan bagaj boyası.
İki kaput tavan bagaj boyasız diyor arkadaşlar buna da arkadaş. Bak Android ekranı falan var. Şöyle göstereyim size.
iki yüz iki binden.
iki yüz iki bin kilometrede. Şöyle. Hmm. İçi de bu şekilde beyler. Sizde başka araba var mı şimdi?
Corsa var otomatik.
Şurası sizde mi hala?
Aynen burada bizde abi.
Dur. Corsa'ya geçelim. Corsa var. Opel Corsa. iki bin beş model Corsa Essential bir iki motor. Essential bir değişen dört parça boya demiş arkadaşlar. Bu arabaya da buna ne diyoruz kardeş?
dört yüz elli abi.
dört yüz elli bin lirada bunun fiyatı mı var?
Aynen abi.
Essential. Hepsi için numara bu beyler. Hepsi için şu numarayı arayabilirsiniz. Opel Corsa otomatik vites. Bu da. Gördünüz mü? Buna da iki yüz elli diyor. Şu Clio dört. Buna ne diyoruz?
altı yüz altmış diyoruz abi.
altı yüz altmış bin lira.
Buna da sadece kaput boyalı.
iki bin on dokuz bir beş D C Joy paket değişer, değişensiz, tramersiz. Sadece kaput tavan.
Tavanda boya yok. Sadece kaput boyalı, bir de bu plastiği boyalı abi.
Ha. Kaput plas ya benim karıştırıyorum.
Aynen.
Tele şeye de, yayına da bakıyorum ya bir yanda. Hmm. Şunun içi de bu şekilde beyler.
Erdem, Nurullah. Ya siz buraya muhabbete mi geliyorsunuz? Arabanın başında on tane müşteri var. Görmüyor musun? Uğur'un muhabbeti bitmez ya.
<laughs> Şimdi şurada bir tane ölünün bunu bunu kaça verecek?
Abi iki yüz on beş diyoruz. Senin kanalın özel iki yüz lira. Direkt on beşi sildim.
iki yüz lira, on beşi sildik, iki yüz lira. doksan beş Opel Vectra iki sıfır i G L S. yüz otuz altılık mıydı bu?
Sanırım abi ya.
Değil mi? yüz otuz altılık oluyor bunun iki sıfırları.
Yani iki sıfır da yüz otuz altı mı oluyor?
Ya arkadaş çok hafızam şey değil. yüz otuz altılık mıydı? yüz otuz dörtlük müydü? Öyle bir şeydi bu ya. Sunroof da var ha. Sunroof, manroof var arkadaşlar. Hepsi çalışıyor. Buna da düz iki yüz lira. Diyor şu.
Abi gel şu Astra'yı da çek. Düz bak. Bir bak mala bir bak gel.
Hangi? Dur geliyorum. Şurada mı? Ne?
Çek onu ondan sonra bizi gerçi tezgah çek komple.
Astra F mi?
F mi? Aynen F.
Onu çekmesen de olur abi.
iki yüz lira beyler şu da.
Duydum duydum. Bir dört.
Tamam.
Hyundai
Millennium. Aha bir beş G L S bu. Tamam. O iyisi beyler. bir beş. Ne diyoruz kardeş buna?
Burada üç yüz otuz diyoruz abi.
üç yüz otuz diyor.
Değişensiz, kapı tavan hariç boyalı.
Değişensiz. Klimalı.
Klimalı, her şey aktif abi.
Çalışıyor değil mi kliması?
Çalışıyor çalışıyor.
Tamam. üç yüz otuz diyor arkadaşlar Millennium kasaya.
Kitle. Kitle. Tamam neyse, çektiydim bunu zaten. Şimdi Golf dört.
Golfü de çek abi.
doksan dokuz Golf dört var arkadaşlar. Kimde kardeş, sende mi?
Benim abi.
Nedir boya değişen?
Abi ön kaput değişen var. üç dört parçasında lokal çıkar.
Tamam.
üç yüz on altı binde klimalı, A B S'li, dört airbag. Konfor.
Konfort mu bu?
Aynen abi.
Fiyat üç yüz seksen mi diyorsun?
üç yüz seksen abi.
Şuna iyi bir şey de.
Senin hatırına üç yüz yetmiş abi.
Sunroof beni götür.
Düş biraz daha. Geçen adama da üç yüz yetmiş derdin ya.
Sana üç yüz altmış bin lira abi.
Tamam.
En son yakar.
Tamam, son rakam üç yüz altmış bin lira. Şimdi alırabiliteye getir ki Türkiye'nin her yerinden izliyorlar yani.
Evet abi. En son senin videonun hatırına üç yüz altmışa bırakırım.
Alınabilitesi artsın. Eyvallah kardeş. üç yüz altmış lira beyler. Golf dört bak. Tamam. İçini içinde çekeyim ben size göstereyim. <coughs> Gördünüz mü? İçi de bu şekilde beyler. Golf dört üç yüz altmış bin lira. Hı. Motorda şanzımanda falan bir şey var mı kardeşim?
Bir şey yok abi.
Tamam.
Araba makine.
Arabama kefilim diyor arkadaş. Şurada bir tane Astra F var. doksan yedi mi bu?
doksan yedi. Uğur abi.
doksan yedi mi bu?
doksan sekiz abi.
doksan sekiz. Dur. Arkadaşlar Astra F'nin Ecotec motorlusu. yüz beygirlik motor var bunun üstünde. Klima var mı bunda, A B S klima?
Yok abi bir dört.
bir dört mü? Tamam. bir dört. Ee, fiyat ne diyoruz?
iki yüz otuz beş diyoruz. Pazarlık payı var, yardımcı olur.
iki yüz otuz beş. Şu numaradan arayabilir mi?
Muayenesi yeni. Hangi numarada?
Şundan.
Yok.
Numara nerede yazıyor seninki o zaman?
Dur ben kart çıkartayım.
Bu da bu şekilde arkadaşlar. İki.
iki yüz yirmi beşe veririz abi.
iki yüz yirmi beşe veririz diyor arkadaşlar. Astra F'yi bir dört motormuş. bir altı Ecotec sandım ben ama bir dörtmüş. Motoru sıfır, muayenesi sıfır diyor. Evet, galeri otopazarı bitti arkadaşlar. Tüm galericilerin arabalarını çektim. Bu galeri otopazarıydı. Dediğim gibi kanala abone olursanız sevinirim. Ee, burada galeriden şura komple galeriydi. Alayım patron. Yani şu bu Opel Astra F için de şu numarayı değil mi? Ya gel lan ha.
Evet, beş yüz kırk altılı numarayı.
Tamam, şu numarayı arayabilirsiniz arkadaşlar. Burada videoyu durdurup arayabilirsiniz. Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Teşekkür ederim abi.
Kolay gelsin. Galeri otopazarını bitirdik arkadaşlar. Şimdi normal otopazarına biz devam edelim.